Ben Şanlıurfa'dan Mehmet Samancı. Şu anda Tabii yapı kooperatiflerinin sunmuş olduğu indirimlerden dolayı gelmiş bulunmaktayız. Devletimize, milletimize çok teşekkür ederiz. Her şey hemen hemen %75 şu an indirimde var. Ürünler ve 2-2 satılıyor. Tek tek de vermiyorlar. 5-6 tane de birlikte vermiyorlar. O yüzden kimsenin hakkı kimseye de geçmemiş oluyor. Devletimize teşekkürlerimizi sunarız.
Yani normalde geldik, indirim var diye çok fark etmiyor. Fiyatlar yine aşağı yukarı birbirine yakın fiyatlar. Artı bir de hemen geldiğimiz gibi şeker stokta yok. Şu anda şeker tükenmiş. Yani hani yapılıyorsa bir şeylerin daha düzgün yapılmasını istiyoruz. En azından biraz daha stokta fazla mal olsun, biraz da indirim olsun. Yani vatandaş olarak biz bunu istiyoruz. Teşekkür ederiz.